Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete ve bugün sizlerle bana sıkça sorulan şu sorunun cevabını vermek istiyorum sizlere. Abi Y K S'ye çalışamıyorum, ne yapmam lazım? Çok sıkıldım artık. Yani bu herkesin derdi aslında arkadaşlar, haklısınız. Ben de bu konuyla ilgili konuşmak istiyorum sizlere. Tavsiye verebilirsem tavsiye vermek istiyorum, içimi dökmek istiyorum, bunu söyleyeyim. Ee, hazırsanız geçelim videomuza. Ancak videomuza geçmeden önce kanala abone olan e, kanala abone olan kullanıcıların yüzdesi yüzde yetmiş sekiz, olmayanların ise yüzde yirmi bir arkadaşlar. Yani bunu da göz önünde bulundurursak sevinirim. Kanala şimdiden abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. E, lafı fazla dolandırmadan geçelim videomuza. Şimdi arkadaşlar, büyük ihtimalle herkes şu an, yani benim de çok gördüğüm bir şekilde herkes şu an bıkmış ve ders çalışamamak durumunda. Bunu nasıl geçebiliriz? Bu engeli nasıl geçebiliriz? Size üç adet yöntem söyleyeceğim. Bunun istediğinizi yapın ve büyük ihtimalle artık bu videoyu, bu videoyu izledikten sonra bu sıkıntınız çözülecek. Yani buna eminim gibi söyleyebilirim sizlere. Her neyse, şimdi başlayalım. Arkadaşlar, ilk neden, ders çalışma nedeninizi kendiniz belirleyin. Hedefinizi belirleyin. İlk neden hedef. Hedefinizi A dört kağıdına yazın arkadaşlar. Mesela Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi. Bunu yazın ve çalışma, tam çalışma masanızın tam önüne yapıştırın. Ve siz her mesela ders çalışıyorsunuz ya böyle. Çalışıyorum. Baktım. Hedef C, neydi? Hacettepe Tıp. Ben bunu görmem lazım ve kendime hedefimi hatırlatarak kendime maksimum performansı sağlamam lazım. Çünkü düşünsenize mesela önünüz bomboş. Yani çalışma isteğiniz de gitti. Ben çalışıyorum, tamam hadi. Hiç benim dikkatimi derse tekrar çekebilecek bir şey yok. Aksi takdirde telefon var, tablet var, bilgisayar var. Bunlar ders çalışmanızı kötü etkileyecek olan unsurlar. Ama orada bir sen Hacettepe mesela tıp fakültesini hedeflediğin için, sen orayı gönülden istediğin için sen çalışma isteğin olmasa bile ona çalışmak zorunda gibi hissedeceksin ve oturup o masaya geri çalışacaksın. Belki hiç kalkmayacaksın. Bu çok güzel bir şey. Ee, bunu denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama hedefinizi de belirleyin bu arada. Hedef belirleme, e, hedefinizi belirlemeyen olan kişiler var. Bu büyük bir hata maalesef. Hedefinizi belirleyin arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim şimdi. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci taktiğimize. Bu ikinci taktiğimiz ise, e, hepinizin de bildiği üzere telefon, tablet gibi dikkatinizi dağıtacak unsurlardan uzak kalmak. Bunları, e, bir iki gün bir kesmeye çalışın ve kendinize yeni alışkanlıklar edinin arkadaşlar. İkinci madde, kendinize yeni alışkanlıklar edinmek. Ne olur? Değişiklik yapın. Hayatınızda bazı şeyler değişik gitsin. Mesela çünkü hepimiz artık günde beş altı saatleri buluyoruz. on saatleri buluyoruz artık. Yani bazılarımız on saat, on iki saatleri buluyor.
Şimdi sen her gün beş altı saatini, hadi on saatini aynı bir şeye verirsen ondan çok çabuk sıkılırsın. Kalbinle sevmediğin sürece, ki çoğumuz zaten ders çalışmaya böyle aşık olma derecesinde sevmiyoruz. Hiç, hiçbirimiz sevmiyoruz neredeyse. Nefret ediyoruz diyebilirim. Ama zorunlu olduğumuz için, çalıştığımız için yani bunu bir kendinize deneyin arkadaşlar. Mesela kitap okumuyor musun? Bu bir iki gün kitap oku. Kendine yeni şeyler geliştir. Yeni hobiler yap. Hobiler edin. Ve bunun da faydasını göreceksiniz arkadaşlar bakın. Bu söylediklerim ya hadi öylesine falan değil. Yani gerçekten bir denerseniz sonuçlarını göreceksiniz ve bana gelip burada teşekkür edeceksiniz. Ben de diyeceğim ki rica ederim kardeşim, yani ne demek, lafım olur. E, faydam dokunduysa ne mutlu bana diyeceğim. Her neyse arkadaşlar, şimdi gelelim üçüncü madde ve en önemli maddeye bak. Üçüncü maddeyi, bu maddeyi yapmanız lazım. Çünkü bana söylediğiniz şeyler şu. Ben bir aydır çalışamıyorum diyenler var. Ben iki haftadır çalışamıyorum diyenler var. Ben bir buçuk aydır çalışamıyorum diyenler var. Çok yüksek ihtimal siz de o e, insanların içindesiniz. Bu videoyu izliyorsanız. Arkadaşlar ya bu kesin çözüm diyebileceğim bir şey. Kendinize e, kafanız rahatlayana kadar bir süre verin. Bu üç gün olur, beş gün olur, bir hafta olur ama maksimum bir hafta olsun. Çünkü çok zaman kaybettik artık. Çok zaman kaybetmişsiniz. Bunu ben de yaşadım bu arada. Ben de çok zaman kaybettim. Ben yaklaşık bir haftadır çalışamıyordum. Artık ben kendime üç gün verdim. üç gün çalıştım. Yani üç gün hiç Y K S ile ilgili hiçbir şey bakmadım. Sadece video çektim bir iki tane. Onları yaptım ve yani şu an artık günde beş altı saat çalışıyorum. Yani bu gerçekten bende işe yaradı. Sizde de yarayacağını düşünüyorum. O yüzden bunu size söylüyorum. Bu nedir? Bakın şimdi kendinize üç beş gün süre verdiniz ya. üç beş gün hiçbir şekilde Y K S ile alakalı hiçbir şey yapmayacaksın. Yapmayacaksın. Ne yapacaksın? İstersen al telefon, tablet, bilgisayar, istersen oyun oyna. Bakın ama oyun bağımlılık yapabilir. Bunu peşin peşin söylüyorum. Yani oyun bağımlılık yapmayacak şekilde oynayın. Gününüzün on sekiz saatini de oyuna falan vermeyin. Ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlarınızla buluşun. Arkadaşlarınızla ortak bir şeyler yapın. Kendinize zaman ayıracaksınız zaten. İşte bu dediğim kitap okuma vesaire yeni şeyleri bu süreç içerisinde yapın. Yani bu daha demin dediğim iki şeyi birleştirirseniz zaten siz var ya öncekinden bile daha iyi çalışacaksınız. Bunun ben garantisini veriyorum gibi bir şey söyleyebilirim. Şimdi yap, işe yaramadı deyip de bana gelmeyin burada ama yarayacak arkadaşlar. Ben de yaradı, sizlerde de yarayacağını ben düşünüyorum.
Ee, tamam bunu yaptık ya artık, çünkü beyin bir reset lazım arkadaşlar. Beyin de yoruluyor yani günde on saat, yani beyin bir de günün her zamanı çalıştığı için biz ekstra ona yedi sekiz saatlerce farklı farklı full bilgi odaklı bir şeyler yüklediğimiz için beyin de yoruluyor. Bizim bu beyne iki üç gün dediğim gibi ya da bir hafta, maksimum bir hafta bu arada zaman ayırmamız lazım. Kendimize vakit ayırmamız lazım. Bu bir hafta Y K S içeriklerini bıraktık ya. Çalış, mesela günde mesela geometri çözebilirsiniz bu süreçte. Sadece mesela atıyorum üç test geometri çözeceğim. Bu kadar. Başka bir şey yapmayın. Geometri çözebilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Onu kendiniz belirleyin. Sadece bir ders çalışın ve bırakın. O günü bitirin. Ondan sonra ondan sonraki gün var ya, buna siz bile inanamayacaksınız. O kadar güzel çalışacaksınız ki arkadaşlar bakın. Ben öyle yaptım. Şu an eskisinden daha iyi ve daha verimli çalıştığımı düşünüyorum. Yani benim çok işime yaradı. Sizlere de bu yüzden tavsiye verdim. Bu dediğim üç uygulamayı yaparsanız bir sıkıntınız kalmayacak. Ders çalışma isteğiniz daha da yükselecek. Bakın bunu size söylüyorum. Kalbimden söylüyorum yani. Çünkü ben denedim arkadaşlar. Ben de hiç çalışamıyordum bu arada. Çalışıyordum. Bakın Eyüp B, Eyüp Boncuk'un sadece bir videosunu izlemiştim. Beceri temelli türev iki en sonu. Kafam almadı. Dedim ben bugün çalışmayayım. O günden sonra işte <laughs> bir hafta hiç çalışamadım. Böyle bir anım var işte, bunu da size söyleyeyim. Dedim ki ben bunu bir deneyeyim. Yaptım, oldu. Size de tavsiye ediyorum. Her neyse, lafı çok uzattık. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız ve yeni geldiyseniz kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bence güzel bir video oldu. Çünkü kendimden de örnekle birçok kişinin yaşadığı soruna bir cevap oluşturmaya çalıştım. Bence de oluşturdum. Her neyse işte görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Bay bay.